Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, arenada e, size yardımcı olacak şeyleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle arenada e, adamın e, ne, adama ne kadar yakınsınız o kadar kafasına kafasının üstüne hedef alın. Çünkü kafasının üstüne vurunca H S gider. Bu da şey e, yani da yani H S atmanızı kolaylaştırır. Mesela ne kadar yakın ne kadar şey. Bakın. Bakın burada mesela havaya sıkıyorum, öyle oluyor. E, ama uzaktan tabii bir şey diyemem. Uzaktan istediğiniz gibi. E, bu sırada arkadaşlar benim e, şeyim arenada kullandığım birinci yani silah lazeri, silah lazeriyle. Dikey de kullanan var. O yüzden dikey üç x aldım. E, bunu da silah lazeriyle lazeri göstermek istedim. Bir de arkadaşlar şöyle şeyler var. Ee, şimdi siz mesela buradasınız. Adamın eğer joystick'i ise kesinlikle siz yukarıdayken aşağıdan ölürsünüz. Neden? Çünkü adam aş- aşağı bakarken daha kolay, e, yukarı bakarken daha kolay sıkar. Ama siz aşağı bakarken zor sıkarsınız. E, böyle bir şey olur. Adamın joystick'i ise kesinlikle yukarıda ölürsünüz. Bakın böyle böyle sıkarken zor sıkarsınız ama adam kesinlikle aşağıdan sizi tarar öldürür yani şöyle. Ha, gitti. Heh. E, böyle öldürür yani sizi. Ee, sonra başka e, eğil kalk yapan arkadaşlar çok var. Ben onu çok beceremiyorum ama o eğil kalk bayağı bir şey yani şey ediyor. E, bayağı tavsiye ediliyor. E, bu iyi. Sonra e, yere yatan arkadaşlar var. Bu da iyi mantık ama bir yere yattığınızda e, M dört oyna, oynarsanız iyi olur yere yattığınızda. Çünkü M yirmi dört oynarken yere yatarsanız adam size tak diye indirir kafanıza. E, bunlara dikkat edin. Sonra başka ne göstereceğim? Ee, başka hmm, ne diyecektim ya? Ha, bakın bu silah lazerinde e, şey daha iyi gider yani sprey e, yak, yakından. Yakından daha iyi alırsınız. Dikeyde de uzaktan daha iyi alma ihtimaliniz var. O yüzden yani bunu size bırakıyorum. E, bir de arkadaşlar oyunu oynarken eğer ka- kaybediyorsanız kapalı oyun tarzı yapın. Bakın duvar değil. Yani burada hep bekleyip böyle adam geldi mi böyle öldürmek değil. Kapalı oyun tarzı e, adamdan bazen kaçarsın bazen vurursun ama adamı kesinlikle almaya çalışın ve adamın hiçbir zaman ayağına bakmayın. E, her zaman gözünüz yukarıda olsun. Bakın şimdi mesela e, şimdi böyleyken ayağına bakarsanız çok az vurursunuz. E, heyecan yapmayın. Soğukkanlı olun. Şimdi bakın. Her zaman kafasına, kafasına, kafasına. E, şu an ben eğitim sahasındayım. E, böyle kafasına bakın her zaman. Aşağı değil, böyle değil, böyle yok. E, bunu gör, bilmemiş gibi yapın. Tamam mı? E, arkadaşınızı yumruklamaya kalkmayın. Tabi bu size kalmış bir şey ama yumruklamak, dalga geçme konusunda bayağı şey. Ama bu güzel bir şey değil. Hem karşı taraf e, tam güzel gözükmez hem de sayı verebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Ee, bundan önce de bir video atmıştım. Ee, e- eğitim sahasında. O videoya çok güzel destek geldi. Hepinizin aynı desteği bu videoya da bekliyorum. Lütfen yardım edin. E, yardım ihtiyacım var. Herkese iyi günler. Görüşürüz.